Kısa ve Net Coğrafya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. onuncu sınıflar için konu anlatımlarımıza depremler konusuyla devam ediyoruz. Arkadaşlar, yer kabuğundaki kısa süreli sarsıntılara deprem denilmektedir. Depremler oluşumuna göre üçe ayrılmaktadır. Birincisi volkanik depremler. Volkanik faaliyetler, volkanik patlamalar sırasında yeryüzünde fazla şiddetli olmayan depremler yaşanabilmektedir. İkincisi çökme depremleri ki yer altında bulunan mağaraların tavanları çöktüğünde de fazla şiddetli olmayan depremler yaşanabilmektedir. Üçüncüsü ve bizim için en önemlisi depremlerin yüzde doksan dokuzunu oluşturan tektonik depremler arkadaşlar. Levha hareketleri sırasında tektonik depremler meydana gelmektedir. Bugünkü konumuz tektonik depremler. Magmadaki konveksiyonel akıntılar yani yükselim akıntıları. Bakınız arkadaşlar. Burası manto ve mantonun üst kısmında birçok parçadan oluşan yer kabuğu yani levhalardan oluşan yer kabuğu bulunmaktadır. Mantodaki konveksiyonel akımlar yukarıya doğru baskı yapmakta ve levhaların çeşitli yönlerde hareket etmesine neden olmaktadır. Gerilme ve sıkışmanın etkisiyle kırılma ve depremler meydana gelir. Demek ki levhalar konveksiyonel akıntıların etkisiyle hareket ettiklerinde gerilmeler, sıkışmalar ve kırılmalar meydana geliyor. Bunun sonucunda da depremler yaşanıyor. Ayrıca arkadaşlar levhalar üzerindeki kırıklara fay ismi verilmektedir. Bakınız burası bir levha. Bu levha üzerinde kırıklar varsa fay ismini almaktadır. Levha sınırı değil, levhalar üzerindeki kırıklara fay ismi verilmektedir diyoruz. Bilgi notu olarak şunu da söyleyelim arkadaşlar. Depremler sismograf denilen bir araçla ölçülmektedir. Bakınız burada rulo şeklinde bir kağıt sarılı ve bu alet kağıdı sürekli döndürmektedir. Kağıt dönerken buradaki kalem kağıda temas etmektedir. Sarsıntı olduğunda kalem kağıdı ne yapmaktadır? Çizmektedir. Bu şekilde depremin şiddeti ve büyüklüğü ölçülmektedir. Deprem ölçen alete sismograf denilmektedir. Depremin büyüklüğü Richter ölçeğiyle ölçülmektedir diyoruz. Depremin yer altında oluştuğu noktaya iç merkez denilmektedir. Bakınız arkadaşlar, kırılmanın ilk meydana geldiği yer altındaki bu noktaya iç merkez denilmektedir. Bazı kaynaklarda iç merkez hiposantr olarak da geçmektedir. Yeryüzüne ilk ulaştığı noktaya ise dış merkez ismi verilmektedir. İç merkezin yeryüzüne en yakın olduğu bu noktaya ise arkadaşlar dış merkez, dış merkeze ise bazı kaynaklarda episantr denilmektedir. Deprem dış merkezde daha fazla hissedilir ve daha fazla zararı dış merkeze verir. Bakınız arkadaşlar, deprem dalgaları etrafa yayılmaya başladığında önce nereye ulaşacaktır? Elbette ki dış merkeze ulaşacaktır. Bu yüzden zararın en fazla görüldüğü yer genellikle dış merkez yani episantr olmaktadır.
Depremler levha sınırları ve fay hatları çevresinde yoğunlaşır. Değerli arkadaşlar, dünya deprem haritasını birlikte inceleyelim ve bunu incelerken dünya levhalar haritasında hatırlamaya çalışalım. Bakınız, Kuzey Amerika levhası ile Büyük Okyanus levhası sınırında depremlerin yoğunlaştığını görmekteyiz. Yine Nazca ve Kokos levhaları ile Güney Amerika levhasının sınırında depremler yoğunlaşmaktadır. Afrika ve Avrasya levhasının sınırında yani Akdeniz çevresinde de depremlerin yoğunlaştığını görmekteyiz. Devam ediyoruz, bakınız Arap ve Avrasya levhası sınırı, devamında Hint levhası ve Avrasya levhası sınırı. Yani bu şekilde baktığımızda levha sınırlarında depremler yoğunlaşmıştır diyebiliriz. Arkadaşlar, levhalar üzerindeki kırıklar yani faylar üçe ayrılmaktadır. Bunlardan birincisi normal fay, ikincisi ters fay ve üçüncüsü yanal atımlı fay. Şimdi bu faylara detaylı olarak bakalım çünkü yazılıda faylarla ilgili soru gelebilir. Birincisi normal fay. Arkadaşlar, normal fayda bloklar birbirinden uzaklaşmaktadır. Bakınız, kırığın her iki yanındaki blok birbirinden uzaklaşmaktadır. Bu uzaklaşma sırasında kırılan bloklardan biri çökerken, birisi çökerken diğeri yükselmektedir. Demek ki normal fayda bloklar birbirinden uzaklaşıyor. Bu uzaklaşma sırasında bir blok aşağıya doğru inerken diğeri yukarıya doğru çıkıyor. Buna normal fay denilmektedir. Normal fayı fotoğraf üzerinde de görebiliriz. Bakınız arkadaşlar, burada fay çizgisi, fay hattı burada. Fayın bir tarafındaki tabakaya dikkat edersek buradan gelmiş. Ancak devamında kaydığını görüyoruz. Aşağıya doğru bir hareket var. Tabakanın devamı burada kalmış. Demek ki bir blok yükselirken diğer blok alçalmış ve böylece normal fay oluşmuş. İkinci fayımız ise arkadaşlar ters fay. Ters fayda arkadaşlar bloklar birbirine doğru hareket ederler ve bakınız eğime dikkat ederseniz normalde buradaki bloğun aşağıya doğru gelmesi gerekirken sıkışma hareketinden dolayı bu blok yükselmiş, diğer blok alçalmış. Ters fayda bloklar birbirine doğru hareket eder. Yine şuradaki fay hattına bakalım arkadaşlar. Bakınız buradaki tabakanın devamı biraz daha yukarıda ne olmuş? Taban bloğu tavan bloğunun üzerine çıkmış ve ters fay oluşmuş. Üçüncüsü ise arkadaşlar doğrultu atımlı yani yanal faydır. Kırılan blokların yatay yönde yer değiştirmesiyle ortaya çıkar. Yani burada birbirine doğru hareket yok ya da birbirinden uzaklaşma hareketi yok. Sadece birbirlerine sürtünerek ne yapıyorlar? Geçiyorlar arkadaşlar. Doğrultu atımlı faylara yanal atımlı fayda denilmektedir. Değerli arkadaşlar, en şiddetli depremler yanal atımlı yani doğrultu atımlı faylarda meydana gelmektedir. Kaliforniya San Andreas fayı ya da ülkemizdeki Kuzey Anadolu fayı yanal atımlı faylara örnektir. Bakınız arkadaşlar, şuradaki akarsu gelmiş.
Şurada kıvrılarak akmış. Neden kıvrılmış? Çünkü burada yanal atımlı bir fay meydana gelmiş. Üstteki blok sağa doğru kayarken bakınız bize göre alttaki blok sola doğru kaymış. Burada bir yanal atımlı fay meydana gelmiş. Doğrultu atımlı faylara verilebilecek en güzel örnek arkadaşlar Kuzey Anadolu fay zonudur. Kuzey Anadolu fay hattıdır. Bakınız burası Kuzey Anadolu fay hattı. Üstteki blok sağa doğru hareket ederken Anadolu bloğu, alttaki blok sola doğru hareket etmektedir ve Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde şiddetli depremler yaşanmaktadır diyoruz. Ve geçiyoruz arkadaşlar Türkiye'nin tektonik yapısına. Dünya haritasına baktığımızda arkadaşlar ülkemizin üç büyük levha sınırında yer aldığını görmekteyiz. Bunlardan birincisi Afrika levhası, ikincisi Arap levhası ve üçüncüsü Avrasya levhası. Ülkemiz Avrasya, Afrika ve Arap levhalarının arasında yer almaktadır. Dolayısıyla ülkemizde çok sayıda fay ve bunlara bağlı olarak şiddetli depremler yaşanmaktadır diyoruz. Türkiye arazisi Arap ve Afrika levhasının kuzeye, Avrasya levhasının da güneye doğru hareket etmesi nedeniyle sıkışmaya uğramaktadır. Haritamıza tekrar dönelim arkadaşlar. Afrika levhası kuzeye doğru daha yavaş hareket ederken Arap levhası kuzeye doğru daha hızlı hareket etmektedir. O yüzden Anadolu tıpkı duvara sıkışan bir halı gibi kıvrılmaya uğramıştır. Bu tektonik hareketlerin etkisiyle milyonlarca yıllık süreçte orojenez. Orojenez neydi arkadaşlar? Dağ oluşumu. Demek ki bu sıkıştırmalar sonucunda orojenez yani dağ oluşumu meydana gelmiştir. Türkiye'nin kuzeyinde Kuzey Anadolu dağları, güneyinde ise Toros dağları yükselmiştir. Bu sıkıştırma sonucunda ülkemizin kuzeyinde Kuzey Anadolu dağları, güneyinde ise Toros dağları meydana gelmiştir. Ülkemizin dağlık ve engebeli olmasında bu levhaların sıkıştırma hareketi önemli rol oynamaktadır. Doğu Anadolu bölgesinin daha yüksek ve daha dağlık engebeli olmasında Arabistan levhasının Afrika levhasından daha hızlı ilerlemesi, daha çok sıkıştırması etkili olmuştur diyoruz. Levhaların sıkıştırmasının etkisiyle kırılmalar olmuş, fay hatları belirginleşmiş, şiddetli depremler ve volkanizma yaşanmıştır. Anadolu levhası bu sıkışmanın etkisiyle her yıl yaklaşık iki üç santimetre batıya doğru kaymaktadır. Arkadaşlar tekrar haritamıza dönüyoruz. Arap levhasının ve Avrasya levhasının kuzeye doğru yani Avrasya levhasına hareket etmesi sonucunda ülkemizde büyük faylar oluşmuş ve ülkemiz Anadolu'nun büyük bir bölümü batıya doğru yılda iki üç santimetre ne yapmaktadır? Hareket etmektedir diyoruz. İşte levha hareketleri sırasında ülkemizde üç büyük fay sistemi oluşmuştur. Bunlardan birincisi Kuzey Anadolu fay sistemi. Anadolu ve Avrasya levhalarını birbirinden ayırır ve iki levha bu fay sistemi boyunca ters yöne kayarlar. Bakalım arkadaşlar haritamıza. Kuzey Anadolu fay hattı, Anadolu levhası, Avrasya levhası, sınırı Kuzey Anadolu fay hattı. Batıda Saros Körfezi'nden başlar, Bingöl Karlıova'ya kadar uzanır. Demek ki Çanakkale Saros Körfezi'nden başladı, Marmara Denizi'ni geçti, İzmit üzerinden, bakınız Tosya, Amasya üzerinden Bingöl Karlıova'ya kadar ne yaptı? Uzandı. Kuzey Anadolu fay hattı. Kuzey Anadolu fay hattı sağ yanal atımlı bir fay hattıdır ve üzerinde çok şiddetli depremler yaşanmıştır diyoruz. Kuzey Anadolu fay sistemi üzerindeki çökmelere bağlı olarak birçok ova oluşmuştur arkadaşlar. Adapazarı, Bolu, Düzce, Tosya, Suluova, Tokat, Niksar, Erzincan, Iğdır ovaları gibi ovalar bu fay hattı üzerinde bulunmaktadır. Adapazarı Ovası, Bolu Ovası, Düzce Ovası, Kastamonu, Tosya Ovası, Amasya, Suluova, Taşova, Tokat, Niksar, Erzincan Ovaları, Erzurum Ovaları, Iğdır Ovaları Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde bulunan başlıca ovalarımızdır diyebiliriz. Bir diğer fay sistemimiz arkadaşlar Doğu Anadolu fay sistemi. Anadolu levhasını Arabistan ve Afrika levhalarından ayırır. Bakınız. Bu bölge Afrika levhası, burası Anadolu levhası. Ayıran sınır Doğu Anadolu fay sistemi. Afrika'nın güneyine kadar uzanan ayrılma fayının bir parçasıdır. Önceki derslerimizde Rift Vadisi'ni görmüştük arkadaşlar. Rift Vadisi Afrika'dan Akdeniz üzerinden Hatay'dan ülkemize giren Doğu Anadolu fay sistemini oluşturuyordu. Afrika'daki Rift Vadisi'nin devamı niteliğindedir. Tıpkı Kuzey Anadolu fay sisteminde olduğu gibi Doğu Anadolu fay sisteminde de levhalar birbirine ters yönde hareket etmektedir. Anadolu levhası batıya doğru kayarken Arap levhası doğuya doğru hareket etmektedir. Ancak Kuzey Anadolu fay hattı sağ yanal atımlı bir fay hattı iken Doğu Anadolu fay hattı sol yanal atımlı bir fay hattı olarak karşımıza çıkıyor. Yine bu fay hattı üzerinde Hatay Amik Ovası, Kahramanmaraş Ovası, Elazığ, Muş gibi ovalar bulunmaktadır diyoruz. Ve geçiyoruz arkadaşlar üçüncü fay sistemimiz olan Batı Anadolu fay zonlarına, fay sistemine. Türkiye'nin batısında oldukça kırıklı bir arazi yapısı vardır. Demek ki bakınız arkadaşlar, bu levhalar sıkıştırdığında bizi, Afrika ve Arap levhaları sıkıştırdığında bazı yerler kıvrılırken bazı bölgedeki tabakalar sert olduğundan kırılmıştır. Ülkemizin batısında o yüzden oldukça kırıklı bir arazi yapısı vardır.
Bu fay zonlarının bulunduğu kırıklı arazilerde horst özelliğindeki kırık dağları oluşmuştur. Bir önceki dersimizde horst ve grabenleri görmüştük. Deniz dibinde biriken tortullar levha hareketleri sırasında kıvrılamazlar, kırılırlar. Kırılarak yükselen yere horst, alçalan yere ise graben diyorduk. İşte bu horstlar kırık dağlarını oluşturmaktadır. Bu kırık dağların arasındaki şu çukurlarda ise graben dediğimiz ovalar oluşmuştur. Horstlar ülkemizin batısındaki kırık dağları oluşturmaktadır. Kuzeyden güneye doğru Kaz Dağları, Madra Dağları, Boz Dağlar, Aydın Dağları, Menteşe Dağları ülkemizin batısındaki kırıklı dağlardır. Bu dağlar arasında grabenler yani çöküntü ovaları da vardır. Çöküntü ovaları da vardır. Bunlar Bakırçay Ovası, Gediz Ovası, Küçük Menderes Ovası ve Büyük Menderes Ovası'dır. Haritamıza bakacak olursak güneyden Afrika levhası, kuzeyden Avrasya levhası sıkıştırdı. Şu bölgede kıvrılma değil kırılmalar meydana geldi. Bu kırılmalar arasındaki bu çizgiler neyi oluşturuyor? Fayları oluşturuyor. Bakınız ülkemizin batısında birbirine paralel uzanan onlarca fay bulunmaktadır. Bu faylar boyunca yükselen parçalara horst diyoruz. Kaz Dağları, Madra Dağları, Yunt Dağları, Boz Dağlar, Aydın Dağları ve Menteşe Dağları kırılarak yükselmiştir. Bunlar arasında ise çöküntüler meydana gelmiştir. Bunlara da ne diyorduk? Graben diyorduk. Bu bölgelerde de ovalar, Bakırçay Ovası, Gediz Ovası, Büyük Menderes ve Küçük Menderes ovaları bulunmaktadır diyoruz. Ülkemizin batısında diğerlerinden farklı olarak horst, graben yani kırılmalara bağlı olarak birçok fay sistemi, birbirine paralel fay sistemleri oluşmuştur diyoruz. Arkadaşlar ülkemizdeki fay hatlarına bağlı olarak kimi yerlerde deprem riski çok fazlayken kimi yerlerde deprem riski biraz daha azdır. Zaman zaman sınavlarda deprem riskinin az olduğu yerlerde sorulabilmektedir. Türkiye haritasına baktığımızda, Türkiye fay hatları haritasına baktığımızda Yıldız Dağları'nın Karadeniz'e bakan kıyılarında, Sinop ve Kastamonu'nun kıyı kesimlerinde ve Doğu Karadeniz'de deprem riskinin kısmen az olduğunu söyleyebiliriz. Güneye doğru geldiğimizde Şanlıurfa ve Mardin'in güneyinde deprem riski kısmen daha azdır. Yine Konya, Karaman, Mersin çevrelerinde deprem riskinin az olduğunu söyleyebiliriz. Değerli arkadaşlar böylece levha hareketleri ve depremler konusunun sonuna geldik. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.